Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün keyfim çok yerinde çünkü arkadaşlar rastgele kişilerin evlerini ziyaret edip puanlıyorum. Bakalım nasıl evler karşımıza çıkacak. Hiç vakit, hiç vakit kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar. İlk yerimi ne? Arkadaşlar. Bir dakika, duvarlardaki şeyleri görüyor musunuz? Ben mi yanılıyorum? Arkadaşlar bu boto. Bakar mısınız? Pembe. Tamam, pembe okey. Yeşil ve sarı var. Arkadaşlar biz spoiler yedik. Boto ya renkli olabiliyorsa. Bir dakika, çok garip. Arkadaşlar ben delireceğim şu anda. Biz şu an bir spoiler yedik galiba. Beşinci seviye birinden. Neyse bakalım, burası odur odurma mı? Oturma odası. Burası e, yine uyku odası gibi bir şey yapmaya çalışmış. Burası da banyo olmalı. Ben şu an delirdiğim için hiçbir yere bakamıyorum. Burası da mutfak. Çok güzel ama arkadaşlar ben aslında duvarlara takıldım. Ben delireceğim şimdi arkadaşlar. Neyse buraya hemen puanımı verir. Oh. Neyse puanımı veriyorum arkadaşlar. on üzerinden beş. Ama botolar beni delirtti. Kişinin evi Bad Fox. <laughs> Oyunun isimlerinden. Ev çok güzel. Ben bulursam bu evi almak istiyorum. <laughs> Dükkanda varsa alacağım arkadaşlar. Bakalım, buranın bir şeyini göremedim şu an. Ne olduğunu anlamadım. Böyle şeyler var. Şöyle kıyafet odası gibi bir şey. Aa, burası bomboş. Neyse tamam, güzel görünüyor burası. Ama bence boş. Arkadaşlar bu bomboş bir ev. Dürüst olmam gerekiyor. Bomboş yani. Üst kat da bomboş. Arkadaşlar buranın puanını kırıyorum çünkü boş bir ev. O yüzden buraya puanım on üzerinden dört. Çünkü boş. Boş. <laughs> Burada üzülüyorum çünkü artık yeni ev bulamıyorum ve ta ki Lucy X D'nin evini görüyorum. Ben burada bayağı şaşırıyorum. Bakar mısınız? Burada <laughs> dönüyorum falan. Sonra takipçilerim de Lucy'nin evinin içini görmek ister diye evin içine giriyorum ve puanlama kısmına geliyoruz. Ee, evi tam istediğim bir temaydı arkadaşlar. Hani garip grup şeyler yoktu. Ee, sadece beyaz bir temaydı ve güzel bir evdi. Bayağı düzenli, toparlıydı. Ee, sizin için bakarken çok mutluydum tabii. Bir anda Lucy evden gitti yani. Oyundan çıktı ama ben yine de size Lucy'nin evine kaç puan verdiğimi söyleyeyim. on üzerinden dokuz çünkü çok güzel ve topluydu. Arkadaşlar takipçimin evine geldik. Takipçimin evi çok güzel. Bakınmak istiyorum şu anda.
Arkadaşlar şaka mı? Çok güzel ama biraz abartı olmuş buralar ama. Hayır arkadaşlar, hayır, çok güzel. Hadi oynayalım. Takipçim sen <laughs> böyle şaka mı yapıyorsun? Bir dakika, takipçime çok güzel diyeceğim. Çok güzel, bir dakika oyundan çıkalım. Arkadaşlar beklemiyordum. Evine bayıldım diyelim. Evine bayıldım. Bayağı zengin evi gibi. Üste bakalım. Böyle un falan var. Ben pastacılık yap oynamak istemiyorum. Aa bir dakika. Aa, çok tatlış. Çaldım, helal et. Üst kata bakalım. Böyle uyuma yerleri var. Burası fazla abartı olmuş bence ama burası restoran da olabilir. Emin olamadım. Yani aa bakın arkadaşlar, tema yapmış. Ben temayı sevdim ama biraz abartı olmuş buralar. Ben yine çok sevdim arkadaşlar. Takipçimin evinden beklemiyordum. Hani böyle kötü bir ev falandır diye düşündüm. Demek ki bilip bilmeden konuşmamalıyız. Neyse, Zeynep'e de buradan teşekkür ediyoruz. Hoşça kal diyelim. Göremedim ama. Evet arkadaşlar, takipçimin evine on üzerinden dokuz veriyorum. Cidden beklemiyordum. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.